Yapışkan mı? Su yapıştırıcı da işe yaramaz. Yağ kullanın. Sıvı yağ yapıştırıcıyı çözer. Sür ve sil. Yapışkanlık yok artık. Ben siyahım. Cilaya ihtiyacım yok. Bilim banyosu yap. Alüminyum folyo, karbonat ve sıcak su. Lekeler benden folyoya geçiyor. Köreldim. Artık kesemiyorum. Beni atma. Yumurta kabukları karıştır. Zımpara gibi davranıp bıçaklarımı bilerler. Yine keskinim. Ben yağım. Beni silme. Kaygan zemin yaratıyorsun. Üzerime un dök. Kuru kırıntılara dönüşürüm. Şimdi süpür beni. Kokuyor musun? Sabun sarımsak kokusunu gidermez. Parmaklarını soğuk suda çeliğe sürt. Metal kükürtü nötralize eder, sihir gibi. Çiğnemiyor. Bıçaklar körleşmiş. Onları atmayın. Folyoyu katlayıp on kez kesin. Bileyici görevi görür. Şimdi kesiyorlar. Çizilmedim. Gri izler çatalından kalan metal. Sabun işe yaramaz. Karbonat macunuyla ov. Sihir gibi siliniyorlar.